Basına ve kamuoyuna. 4 Mart Cumartesi günü Batman İluh Devlet Hastanesi Acil Servisi yeni bir sağlıkta şiddet vakasına tanık oldu. Bıçak ile hastane içine girmeyi kolaylıkla başaran, ölüm tehditleri savuran şiddet faili bir hasta yakını sağlık emekçilerine, hatta yoluna çıkan hastalara bile saldırmış, güvenlik görevlisi bir arkadaşımızı bıçaklı saldırıyla yaralamıştır. Yine bir sağlık emekçisinin canına kastedilmiş, korkutulmuş, fiziksel ve psikolojik travmaya uğratılmış ve iş yeri huzuru kalmamıştır. Biz çalıştığımız alanlarda huzurumuz kalmadığını, can güvenliğimizin kalmadığını uzun süredir haykırıyoruz. Ersin Aslan'dan, Kamil Kurt'undan, Aynur Dağdemir'den, Ekrem Karakara'dan biliyoruz hayat kurtarmaya, şifa dağıtmaya çalışırken öldürülmenin ne demek olduğunu. Güvenlik görevlisi Tuğrul Okun'dan da biliyoruz bıçaklanmayı, bıçaklanarak ölmeyi. Emir Erez'den biliyoruz elini kolunu sallayarak binanın içine girip silahla öldürülmeyi. Sadece hekimler bazında ele alsak dahi sağlıkta şiddet sonucu öldürülen 13 hekimin 12 tanesi son 20 yılda öldürülmüştür. Sağlıkta şiddet vakalarını takip etmemize olanak sağlayan beyaz kod sistemine de durumun vahametini gözlerine sermektedir. 2020 yılında sağlık emekçileri tarafından verilen beyaz kod sayısı 21.942 iken bu sayı 2021 yılında 29.826'ya yükselmiştir. 2022 yılı verileri TTB'nin ısrarlarına rağmen Sağlık Bakanlığı tarafından paylaşılmamış, durumun yargıya taşınması sonrasında bakanlık verileri kısmen paylaşarak 1 Ocak 2016 ile 3 Mart 2022 tarihleri arasında 20.298 fiziki şiddet bildirimi olduğu bildirilmiştir. Veriler de gösteriyor ki sağlıkta şiddetin temel sebebi sağlık sisteminin planlanması, sağlık politikaları, finansman modeli ve iktidar tarafından hayatın her alanda şiddet dilinin oranlaştırılmasıdır. Son 30 yıldır devreye konan ve son 15 yıllık süreçte hızlandırılarak inşa edilmiş sağlıkta dönüşüm programı sağlık kurumlarını ticarethaneye çevirmekte, hekim ve sağlık emekçilerini hizmet sunan işçiye dönüştürmekte, vatandaşı müşteriye dönüştürmekte.